Ganime, böreğin altı tuttu. Fırına baksana. Pambık, tepsi kebabı ne oldu?
Eti pişti, suyu da az çeksin. Mis gibi de koktu ha.
Bunları var ya 2 gün daha dinlesek pantolona falan sığmayız vallahi.
Ne iş bu Cevdet? Bunlar sevinince de yiyorlar, üzülünce de. Kısırları, börekleri, tepsi kebaplar.
Künefeler nerede kaldı Ganime?
Aha, şimdi bir de künefe çıktı.
Bizde de var abi künefe. Vereyim mi?
Sanki öbür günler aç kalıyorlar da.
Kız neredeymiş?
Aysel'in soru saati başladı. Soru 1. Kız neredeymiş? Yusuf'un yanında. Bağ evinde. Ay, romantik.
Kızı alınca Şakir Ağa'yı salıverecekler mi?
Ay. Aysel senin kafan taş mı gülüm? Hiç mi laf almıyor?
Verecekler tabii. Yusuf Bey sabah bağ evinden çıkıp doğru takasa.
Harbiden aleti doğru yere kurmuşuz ha.
Cevdet, bu bağ evi nerede hemen bul.
Tamam abi.
Çabuk.
Kızlar haydi oyalanmayın. Aysel sen de. Hadi.
Bu ne be?
Ne oldu, ses kesildi?
Anlamadım ki abi. Abi şimdi 3 tane bağ evi var. Bu Samandağ'dakine gittim. Bir de Kırıkhan'da var dediler ama o fos çıktı. Ama bulacağım sana söz abi.
Nasıl bir kız bu ya? Cevdet.
Yasemin abi.
He?
Yani adı Yasemin'miş. Samir söyledi abi.
Yasemin. O da birinin kızı.
Senin aklın rüyada tabii abi.
Bu saat oldu, daha haber yok Cevdet.
Abi Berlin.
Bu kız benim sözümden hiç çıkmadı bugüne kadar Cevdet.
Abi af buyur da yani çıkarmadın ki. Hani okula ben götürdüm. Kapıda Nazım bekledi. Yani kusura bakma ama kız ömründe ilk defa tatil yapıyor ya.
Dışarısı tehlikeli Cevdet.
Abi yapma, gözünü seveyim. Rüya bu. Yani telefonun pili bitmiştir, bir şey olmuştur. Arar seni, vallahi arar.
Küçücüktü. Elimi tutmadan okula gitmezdi. Hele geceleri başında durmazsam öldür Allah uyumaz. Baba ille sen, baba ille sen.
Bir sen varsın tabii abi.
Yine olayım. Hep olayım. Bu hayatın bütün elemi kederi bana gelsin. Ama kızım, o hep pamuklar içinde olsun. Hep.